Evet arkadaşlar, ProGaming kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle ProGaming kanalında Critical Ops'un hilesini göstereceğim arkadaşlar. Hemen Chrome'umuza giriyoruz. Bu arada e, hızlı niye konuştum bilmiyorum. Arkadaşlar size bu, bu hemen sayfa gelmeyecek. Açmanız lazım ama ben onun linkini açıklamada vereceğim. Açıklamadan bulabilirsiniz. Bu arada bu hileyi fan nokta d h gaming e, iki bin on yedi diye bir arkadaşımız yapmış. İndir diyorsunuz arkadaşlar. Ee, hemen e, şu aşağıda böyle bir şey gelmeyecekse direkt indireceksiniz. İndir diyeceğiniz biz e, çünkü ben indirdim daha önceden. Ondan sonra arkadaşlar e, şu üstü açacaksınız arkadaşlar. Burada o indirildikten sonra üstüne tıklayınca e, sizi böyle bir yere gönderecek. Sağ altta yükle var. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar ve direkten e, yüklenmiş olacak. Ben yükledim. Hemen oyuna e, bir gireyim. Hack falan göstereyim arkadaşlar. Operatif olarak başlayacaksınız. Kur, e, İlkten yapacaksınız. Size yine e, hemen yüz iki yüz tane mi ne kredi verecek. Ona kasa falan açacaksınız arkadaşlar. E, başlıyor diyecek ama size ilkten e, bir şey dolacak, loading diye bir şey dolacak. Ondan sonra hemen oyuna gönderecek. Üstte open ve close yazıyor. Onu arkadaşlar şimdi e, tıklayamıyorsunuz. Tıklarsanız olmuyor. Oyuna girdikten sonra tıklayabiliyorsunuz. Hemen biraz bekleyelim. Arkadaşlar bu arada e, bu e, videoya bir artı yani yirmi like bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Artı yirmi like gelirse e, ne yapsak, nasıl desem, Critical Ops'ta hileli bölümler çekebiliriz herhalde. Ya da yorumlarda istediğiniz e, şeyleri yapacağım. Challenge falan yapacağım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ama artı yirmi like gelmesi lazım. Hemen ben oyunu kesiyorum ve girelim hemen. Evet arkadaşlar. Ee, hemen girelim bir tane e, odaya. Ama arkadaşlar benim en çok sevdiğim oda ofis olduğu için ofise gireceğim ben. Ee, evet arkadaşlar ben bunu oynamıştım, o yüzden e, yirmi beş oyuncu e, al yani kazan, yani işte öldür öl şeyini yapmıştık. E, hemen ben e, yine on beş şey geldi. Hemen özel oyunlarda ara kısmından e, ölüm oyunu ofis hemen seçtim. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Odaya bağlanıyor. Şu anda internet çekiyor mu? Bakalım. Full çekiyor hem de. Şarjım da az kalmış arkadaşlar. Ee, daha çok böyle hileli videolar istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Ee, bu arada aşağılarda bir şeyler yazıyor İngilizceden. Ee, ben şu an okumuyorum. Boş verin. Open close hala yapılmıyor. Nasıl olacak acaba? Girilecek arkadaşlar. Böyle H P bar ge- geliyor. Yani canlar üstte yazıyor. O sayede de saklandığı. Yani böyle shift yapınca isimlerinizi falan ya da onun ismi diyorum ya. Haritada radarda görmüyorsunuz ya. Onun işte canı üstünde olduğu için hemen bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Shift yapanları da başka yerlere nereye girdiyseler. Başlatılıyor. Bu arada ses.
Oha çok. Şunu kısayım arkadaşlar. Hemen e, teröristlere gireyim çünkü anti teröristlerde bir tane arkadaş var. Yani benim arkadaşım değil de işte bilmediğim birisi. Acaba nerede? Olsun arkadaşlar. Buluruz. E, şu an open close yapabiliyoruz. Hemen eğilip yapalım, açalım. Evet, crosshair, radar, e, H P var. Tamamdır arkadaşlar. E, bunu dur bir dakika arkadaşlar. Şu an tamamdır. Gördüğünüz gibi bir yeşil şey geldi. O camdan hemen bulabiliriz. Şu an niye sessiz konuştum bilmiyorum. Ee, adamın yanına hemen gidelim. Adam e, hareket halinde değil şu an. Ama şu anlık. Bakalım bakalım. Adam yaklaştık adama. Adam nerede acaba? Bu aşağıda mı? Evet, aşağıda şurada saklanıyor şu an. Aldık arkadaşlar. Biraz kastı ama olsun. Şu an videoda mıyım ben? Evet arkadaşlar, e, yanıma kardeşim geldi. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. E, siz gördünüz e, nasıl hack olduğunu. E, zaten kolaylıkla adamları bulabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir yeşil bir kutu var. E, adama vurduğunuzda o kutudan e, canlar azalıyor. Güzel bir e, hack sistemi olmuş arkadaşlar. Şimdi e, adam nerede? Bir tanesi şurada. Bir de şöyle isabetli atsam. Birisini indirdik arkadaşlar. E, bir arkadaşı da burada şu an pusuda mı? Evet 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 evet. Aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, bir de ortada e, neydi? Eğimin ortasında bir tane kırmızı nokta var. Sniper'larda e, işe yarıyor. E, arkadaşlar ben hileyi bu kadar tanıttım. E, eğer e, beğendiyseniz videomu like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Adam geliyor ve trolleyeceğim şimdi. Oo, tamamdır. Birisini daha aldık şu an. beş dakikalık video oldu. Şu an e, bir adam nerede acaba? Bakalım. Aha, şurada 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 şurada. Şu an burada. Hop. Hop. Aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, güzel bir video oldu umarım. Ee, bir, e, abone olursanız ve ben e, butonuna tıklamayı unutmayınız. Bu arada cümle bozukluğu oldu, yarattım ama olsun. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı tekrar tekrar söylüyorum, unutmayınız. Bunu da buradan arkadan alalım ve videoyu sonlandıralım.